Bismillah, ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulullah ala aleyhi ve sahbihi evliyaillah. Evet. Kadı Zekeriya el-Ensari Rahimullah kitabımızın müellifi muftiratı anlatıyordu. Diyor onlardan birisi de yani orucu bozan şeyler ve vusulu ayn min menfezin meftuhin cevfe men marra. Yani bir aynin ayn yani böyle elle tutulur veya gözle görülür bir aynin bir delikten, yani açılmış bir delikten, o meftuhun zaten söylüyor. Açık bir delikten nereye ulaşması? Cevfe men marra. Geçen kimselerin içine ulaşması. Yani o akıl balik olan oruçlu kimsenin içine ihtiyari olarak, yani şey olmadan, ihtiyar, kerahiyet falan olmadan onun içine ulaşması ne yapar? Orucu bozar. Yani cahil olmayan, mazur olmayan ve oruçlu olduğunu düşünerek kendi ihtiyarıyla bir vücuttaki herhangi bir menfezden içeriye bir şey sokarsa orucu bozulur. Evet. Tabi bu ibareden dolayı doğrusu Şafii mezhebine göre bu iğnelerin oruç bozmadığı net anlaşılıyor. Yani bazıları bu konuda tereddüt gösteriyorsa da ama kanaatimce bu ibaret açıktır. Buna göre iğne ister damar iğnesi olsun, ister kalça iğnesi olsun, yani kalçadan vurulan iğne olsun, bunun namazı orucu bozmaz. Çünkü o menfezden girmiyor. Fakat bugün bu şey serum biraz farklıdır. Yani seruma karşı ihtiyatlı olmak lazım. Çünkü serum kendi başına bir mugaddi bugün kabul ediliyor. Dolayısıyla oruçlu birisinin serum takması uygun değil. Evet.
Fela yedurru demiş ama
Hangi?
bu kendiliğinden giren herhalde. Şey.
Tabii tabii. Şimdi gelecek. فَلَا يَضُرُّ وُصُولُ دُهْنٍ اَوْ كُحْلٍ بِتَشَرُّبِ مَسَامٍ. Evet diyor, Yağ. Yani insan mesela vücudunu yağlıyor bir yağla. Ya zeytinyağıyla ya bir şey. O bir teşerrübi mesamin. Mesam vücuttaki gözenekler. Gözeneklerin içmesiyle, çekmesiyle, o yağı içine çekmesiyle o yağ içeriye o gözeneklerden ulaşsa bile oruç bozulmuyor. Ev kuhlin veya gözüne sürdüğü sürme, o sürme boğazından tadını hissetse bile orucu bozmadığını söylüyorlar. Hatta onun gibi göz damlaları da öyle. Ev riqin tahirin sırfın min ma'denihi veya tahir olan, temiz olan, yani necis olmayan ve halis olan, yani başka bir şey karışmayan bir tükürük kendi kaynağında, yani tükürük bezleri ağız içerisinde tükürüğü salgılıyor. O kendi kaynağında olan, o bir şey karışmayan ve tahir olan o tükürüğü yutmakla da oruç bozulmuyor. Şimdi tahir deyince demek ki tükürük necis ise nasıl? Mesela ya adam ağzına necis bir şey ağzına girdi veya aldı veya kanadı ağzı, kanadıktan sonra tükürüğünde bir kan izi kalmazsa bile o tükürük necistir. Dolayısıyla böyle birisi efendime söyleyeyim tükürüğünü yuttuğu zaman onun tükürüğü tahir olmadığı için orucu bozulur. Öyleyse dişlerimiz oruçta kanayınca hemen yapmamız gereken nedir? Ağzımızı yıkamak ve kan tadı ağızda kalmayıncaya dek ne yapmaktır? Ağzı yıkamak gerekir. O esnada tükürük mükürük vesaire yutmamak icap eder. Ve sırf deyince diyelim ki ağzında iftar şeyden, sahurdan, yani imsaktan önce şeker almıştı. İmsak oldu, ağzındaki şekeri attı ama tükürüğünde hala o tatlılık varsa onu yutamaz. Ağzını yıkaması lazım. Ev zubabin veya bir sinek ağzına kaçsa. Ev ba'udin, zubab kara sinektir. Ba'ud sivrisinek.
Ev gubari tarikin veya yol tozu. Ev garbeleti dakikin veya <clears throat> un elenince, yani diyelim ki hanımefendi unu eledi ve unun şeyi tozu boğazına kaçtı. Bunlar hiçbirisi orucu bozmaz. Evet. Yani ne o kara sinek, ne sivrisinek, ne yolun tozu, ne de unun tozu, bunlar içeri katsa bile kişinin kendi fiili olmadıktan sonra oruç bozulmaz. La sebqu ma'in ileyhi bi mekruhin. Suyu mekruh bir şekilde, yani yapmaması gerektiği halde ağzına su aldı. O nasıl? Yani diyelim ki abdest falan almıyor. Durduk yerde ağzına su aldı. Bu mekruhtur. Ve su kaçtı. Orucu bozulur. Veya abdest alınca veya gusül boy abdesti alınca ağzına su aldı ama uygun bir şekilde almadı. Fazla ağzına su aldı. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, abdest alırken normalde madmada ve istinşakta mübalağa yapmak sünnettir. Yani iyice. Ama oruçta değil. Oruçta mübalağa etmemek gerekir. Yani sünnet yerini gelsin diye ağzına su, burnuna su çekecek ama özellikle o sunun fazla olmamasını dikkat edecek. İşte buna muhalefet edip ağzına böyle bir litre su alırsa güya madmada için ve su kaçsa orucu bozulur. Evet. Mübalağatı madmadada istinşak. Evet. Ve istimnaihi, affedersiniz, <clears throat> yani eliyle menisinin dışarıya çıkmasını sağlarsa yine orucu bozulur. وَلَوْ بِنَحْوِ لَمْسٍ بِلَا حَائِلٍ. Yani dokunarak, perdesiz dokunarak menisi aksa, yani hanımına diyelim ki cinsel ilişki olmadan perdesiz, yani çıplak vücudunu değdirmekle eğer menisi aksa yine orucu bozulur. Ama la bir nazarın ve fikrin, bakmakla veya affedersiniz kadını düşünmekle menisi aksa orucu bozulmaz.
Yalnız bazı alimler buna şu kaydı koymuşlar. Eğer o insan bakmakla menisinin akacağını biliyorsa ve gidip baksa o zaman bozulur. Bu böyle bir alışkanlığı, böyle bir şey olmayan kimse için bozulmaz. <clears throat> Ve harume nahu lemsin, kişinin eşine dokunması haramdır. İn harrake şehveten. Eğer o şehvetini tahrik ederse, çünkü kendisini kontrol edemeyecek bir noktaya gelebilir. O açıdan oruçluyken eğer hanımına dokunması şehvetini tahrik ediyorsa o dokunması haramdır. Ve illa eğer tahrik etmiyorsa feterkuhu evla. Yine terk etmek daha iyidir. Evet. Ve halle iftarun bi taharrun. Yani <clears throat> tahmin yürütmekle iftar caizdir. Diyelim ki bulutlu bir gündür ve güneşin batıp batmadığını bilmiyorsunuz. Yani siz tahmin ettiniz ki güneş batmıştır ve o zaman iftarınızı açabilirsiniz. Ama vel yakinu ahva. O gibi zamanlarda yakini bekleyinceye kadar kesinlikle güneşin battığını anlayıncaya dek ertelemesi daha ihtiyatlı oluyor. Ve tesahhurun, yani ve halle tesahhurun velev bi şekkin fi bakâi leylin, yani gecenin kalıp kalmamasında tereddüdü varsa bile asıl devam olduğu için şey caizdir. Sahur yemesi caizdir. Felev iftara, eğer iftarını açtı, ev tesahhara ve sahurunu yaptı, bir taharrın tahminiyle ve bâne galatuhu, sonra ortaya çıktı ki iftarını açtığında o zaman güneş batmamıştı. Ve sahurunu yaptığında o zaman imsak olmuştu. O zaman batala savmuhu, orucu haliyle bozulmuş olur ve kaza edecektir. Ev bila taharrın, ve tahmin etmeden tamam dedi, güneş batmıştır. Hani bir şey yapmadan ve velem yebinil halu, ve durum da belli olmadı o an için iftarını açtığında güneşin batıp batma işi. O zaman sahha fi tesahhuri, eğer mesela diyelim ki sahur vaktinde uyandı. Uyandı hemen sahuradan şey yaptı. Çullandı, sahurunu yaptı. Yani bir tahmin mahmin yürütmeden Sonra da belli olmadı o an için imsakın olup olmadığı, asıl bakâ'ul leyl olduğu için o orucu sahihtir. Tamam mı? Ama şeyde ise
Bakarsa.
bakâ'ul nahar esas olduğu için onu da kaza edecek. Evet. وَلَوْ طَلَعَ fecrun, fecir doğdu yani imsak oldu. Ve fî femihi ta'amun, ağzında da su, yemek veya su olduğu halde felem yebla'a şey'en minhu, ondan fecrin doğuşunu anlar anlamaz o ağzındakinden hiçbir şey yutmadan attı. Ev kâne mucami'an, veya eşiyle birliktedir ve fecrin olduğunu anladı. Fenezah halen derhal kalktı. Sahha savmuhu, orucu sahihtir. Bozulmaz. Evet. Vesaimun. Orada duralım mı? Orada duralım. Vesaim. Yani de bir de bir zikr saimdir. Nefa'anallahu ve nef'an nezih.